Atevler Spor Kulübü Mustafa Gönden Profesyonel Futbol Akademisi üç. Mavi ve turuncu renk herhalde o turuncu forma ve kırmızı beyaz formayla Atevler. Bursa Atevler Gençlik ve Spor Kulübü'nü görüyorsunuz. Kadroları isterseniz sizlere bildirelim. Atevler: Kıvanç Demirci, Kerem Şimşirli, Kerem Utku, Hamza Arıcı, Ahmet Özdemir, Umut Altınbaş, Efe Ata yer alırken Çınar Ermiş, Çağan, Muhammed Berat, Utku Sefa, Rüzgar Miraç, Osman Alper kulübede oyuna girmek için forma şansı bekleyen isimler. Mustafa Gönden Profesyonel Futbol Akademisi üç takımında kalede Can Selçuk Taşkın, Mustafa Ömer Akkuş ile Yaman Bayrak tandemde yer alırken orta alanda Can Ahmet Doğan, Ömer Candan, Ömer Asaf Metin, Hamza Eğretli, hücumda ise Muhammed Ali Akkuş. Kulübede Ayaz Muhammed Yağız, Ahmet Edis ve Tiomifi on sekiz numaralı formayla forma şansı bekleyen isimler. Kırmızı beyazlı formayla maça